Abi siz ikiz misiniz?
Ha biz ikiziz kardeşim, ikimiz de ikiziz.
İkiz olmanız için ikinizin de aynı olması lazım ya.
He ne bileyim kardeşim, ben çok bilmem, jeolojim kötü benim. Ha, bak burada uçak geçiyor, gördün mü?
Uçağı boş ver de abi, hesabı bizim şirket ödeyecekmiş, öyle biliyorum, yanlış hatırlamıyorum değil mi Janti?
Aynen öyle abi.
Ha siz de ikiz misiniz?
Abi Allah'ını seversen birbirimize benziyoruz mu Janti ile ya?
He ne bileyim kardeşim, ikiniz de beraber geldiniz ya bizim gibi.
Janti gel gidelim buradan Allah aşkına ya.
Abi boş ver abi ya, gel gidelim.
Allah salaklar ya. Arkadaşlar şu anda turistleri gezdirmek adına ölüm turizmi olarak buraya gelmiştik. Bakmayın yani birinde Ereğli birinde Kamil Koç yazdığını. Artık alışın bunlara. Biz ölüm turizmiz kardeşim. Bu arada Janti Türk bayrağını koymuşsun otobüsün camına, görmedim sanma ha.
Abi her yerde abi.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Plakalarda gördüğünüz gibi Janti Usta Keremçim, böyle de kaçak plakalarımız var. Şimdi egoist push.
Egoist.
Şöyle oğlum sen yapınca kıskandım, ben de gittim Keremçin yaptırdım.
Bir de bana diyor.
<laughs> Dur senin otobüsün içine bir bakayım, merak ettim nasıl bir otobüs.
Abi otobüsler bayağı iyi de benimki manuel.
Oy. Benimki de manuel, sıkıntı yok da lan millet gelmiş seni bekliyor Janti, kalkalım lan.
Kalkalım hadi ya.
İnsanları bekletmeyelim vallahi, yazık günah. Ben de şöyle benim otobüse geçeyim arkadaşlar. Bizim otobüs biraz daha yeni yani. Janti'ninki bir tık daha eski gibi duruyor. Yavaştan binelim aracımıza. Bismillah diyelim. Şöyle çalıştıralım, kapılarımızı kapatalım. Aydın ölüm turizm iyi yolculuklar diler kardeşim. Senin havalı kornan var mı?
Bilmiyorum ki abi, daha yeni bindim ya.
Ha, benim havalı korna da var. Yeni taktırdım kardeş. Hop takma otobüsü, takma la. Yeni binmiş otobüsü takıyor hep sağa sola ya kardeşim. Şöyle genişten alacaksın otobüsleri ya. Heh, mis. Ufak uzun bir yolculuk bizleri bekliyor arkadaşlar. Böyle dört yüz kilometre civarında tatlı bir yolculuk yapacağız. Janti de biliyorsunuz ölüm turizminin önde gelen şoförlerinden bir tanesidir. Her ne kadar yeni gelenler bunu bilmese de eskiden izleyenler Janti'yi bilirler.
Tabii tabii.
Yani el freni çekmesiyle meşhurdur. Ne basıyor ne?
Benim havalı korna bu kadar abi.
O havalı değil oğlum, şehir içi kornası. Böyle olması lazım.
Abi bak biri şöyle, biri de böyle.
Ha? Ötekini ben duymuyorum.
O kadar az geliyor zaten abi.
Biri de böyle diyor, o an bir sessizlik sarıyor etrafı. Tamam, korna dediğim böyle olur bak.
Abi seninki bayağı iyi ya.
Jettir baba kornası bu. Wow! Lan dön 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 dön. Allah belanı.
Gel gel.
Döndüm döndüm, sıkıntı yok. Otobüste jete kalkıyoruz yine her zamanki gibi kardeşim. Yalnız bu oyun artık harbiden tam otobüs ve tır oyunu oldu ya. Ben bunu şu anda yüzde yüz emin bir şekilde söylüyorum size arkadaşlar. Şu otobüsün verdiği keyfi hiçbir araba veremiyor şu anda. La sağa geçeceğim.
Para yok abi, gel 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 gel.
İnanılmaz. Janti Usta böyledir arkadaşlar. Ben Janti'yi bildim bileli bana her zaman yol veren bir adamdı.
<chuckles> Aynen öyle.
Yol verme özelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen tek adam ya. O zamanlar bilenler çok azdır da Olmamış Limon diye bir kanal vardı arkadaşlar. Burak abim izliyorsan selam olsun. İzlemezsin muhtemelen, artık adam evli barklı, işinde gücünde. Oldu ki bu videoya denk gelirsen seviyoruz seni. Sakız çiğnemeni. <laughs>
<laughs> Vites atışına.
Her şeyini özledik abim be. O zamanlarda tanıştık. O ilk ekip o zaman kuruldu. Ve Janti o zamanlarda bana hep yol veriyordu. Ne zaman böyle yolda sıkışmaya yaklaşsam Janti gel abi geç.
Geç abi.
Ben duruyordum hani arada bir ben yol vereyim diyordum. Ben yol verince de duruyordu. Geç abi geç yapıyordu.
<laughs> Yolu tutuyorduk.
Harbiden iki kişi kapatıyorduk şeritleri. Güzel zamanlardı ya. O zamanlar dert yok, tasa yok, hayat güllük gülistanlık. Aa. Oğlum çok güzel yaylanıyor lan. Var ya, en yumuşak süspansiyonu alacaktım. Aklıma geldi yumuşak süspansiyonda ön kaldırarak gitti. Orta süspansiyonu aldım. Şu anda gayet güzel akıyor otobüs. Benim havalı korna değil de iç anons vardı. Anons istesem alabilirdim öyle sayın yolcularımız. Yani anonsçuya para vereceğime kardeşim anonsu ben geçerim.
Evet, sayın yolcularımız.
Tamam abi geç abi.
Yolculuğumuz yaklaşık on beş dakika sürecek. Keklerim biraz sonra geliyor. Ağzınızı açın bekleyin.
Ağzınızı açın bekleyin. <laughs> Opsiyonel.
<laughs> O ses gelecek ki böyle ağzına konduracak. Muavin pardon, ne o? Uçak mı bu?
Ses. Abi oradaki mesaj çok incedir bu arada, herkes anlamaz.
Evet sayın yolcularımız, kemerlerinizi bağlayın. Az sonra kalkışa geçeceğiz. Oğlum bak ağzına.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Oy! Şerefsiz iyi gaz attı ha. Oğlum boşuna ölüm turizmde değil bu adam ha. Yallah. Oo ben müzik açmadım ya. Yolcularımı.
Sayın yolcularımız, kulaklıklarınızı takın, efsane müzikler.
İyi ki takmamışsın abi anonsu.
Evet oğlum ben yapacağım bütün anonsları. Anonsçuya para mı vereceğiz ya şöyle havalı korna varken? Oğlum tam Konyalı. Numarası dört yüz kırk dört kırk iki kırk iki.
<laughs>
Allah'ın Konyalısı ya. İyi gidiyoruz ha. İspanyol ve Portekiz hakemlerin içindeyiz şu anda.
Akıyor bugün. Abo.
Hop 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 hop. Aa!
Kurtaramadın mı be abi?
Yok be abi. Oğlum ölüm turizm yani.
Yazıklar olsun be.
<laughs> Öldürdük. Oo, tünele girince sıcaklık düştü lan. yirmi dokuz dereceydi az önce. Tünelde yirmi sekiz dereceye düştü. Gerçekçi. Bu arada seni biri sollamaya çalışıyor.
Baba fırlamaya çıkıyor baba. Hayırdır lan?
Lan sen hayırdır la ha? Şerefsiz seni. Sollamaya çıkmadan önce bir değil iki aşama düşüneceksin. Yok almam seni yola. Polise racon kesen ikili.
Biz racon keseriz, o da ceza keser abi. Aramızdaki fark o.
Aynen öyle. Nereden geldiğini anlamazsın.
Pom pom.
Çek çek yüz elli altı.
Jandarma.
Otobüse geldik biz.
Görsettiniz herhalde.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Sen
Boş konuşuyor.
Bakacağız.
göreceğiz. Kimin otobüsü?
Daha büyümüş.
İyi gidiyorlar lan. Bak bu oyunda ne kadar D L C gelirse gelsin Skandinavya D L C'si hiç eskimiyor ya.
Yani her zaman gidilebilecek bir yol ya.
Şu doğası var ya, hiçbir D L C'de yok bak.
Biraz bayıldı abi de.
Olur o kadar, rampa çıkıyor demek ki. Bergen, Oslo, Kristiansand bu aralar efsane. O Stavanger'in oralar falan. Oyunun eskimeyen yerleri ya. Kaç yıl önce E T S iki videosu çekerken de ben bu yollarda kullanmayı çok seviyordum. Hala aynı keyfi veriyor bana buralar.
Benim ilk map D L C'm de burasıdır.
Vay. Aldığı ilk D L C hak edilmiş bir D L C yani.
Evet. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. <laughs>
Gereksiz bilgiler vol. Benim muhtemelen ilki burası değildi çünkü ben üç tane paket halinde aldım. İçinde bu da vardı.
Ben bu D L C'yi Burak abi için almıştım galiba. Hep bu taraflara geliyordu.
Sonra ama adam D L C'yi saldı. Full Milano ölüm yolu.
He, herkes gelsin diye abim benim.
Ya çok kral adamdı ya. Ama onun iyi niyetini çok suistimal ettiler.
Evet.
Bu devirde iyilik niyetine eğilirsen arkadaşlar tepene binerler. Bunu da unutmayın. Ama daha havalı bir söz olabilirdi ya.
Bence de. Ama trafik yok.
Harbi ya anasını satayım. Bir var bir yoklar. Bu aralar trafik de bozuldu. Arkadaşlar bu son zamanlarda trafiği yediye sekize alıyoruz. Bak normalde en yükseği on. Biz ona o kadar yakın tutmamıza rağmen trafik bir çok yoğun oluyor, bir çok az oluyor. Ben bir türlü anlamadım gitti. Bozmuşlar ya, ağzına tükürdüm N T S. Oğlum direksiyonu bir tık ağırlaştırdım ya ben.
Baktın mı abi?
Toparlayamadım biliyor musun? Ya oyunun force feedback'i de bok gibi şimdi ama yani.
Vallahi ya. Toparlamaya çalışıyorsun. Dümdüz giderken bir anda toplamaya çalışıyor.
Direksiyonu bıraktığında kendi kendine böyle yapmaya başlıyor arkadaşlar. Gösteriyorum şu an uygulamalı. Ama onu kapatırsan da bu sefer bıraktığınızda olduğu gibi kalıyor, böyle kafadan millete giriyorsunuz. Hani her şey manuel oluyor. Direksiyonu da kendiniz topluyorsunuz.
O yüzden mouse'la oynamak daha mantıklı.
Oğlum mouse'la oynadığım dönemler ne makaslar atıyordum ya. O dönemler şeyler de çok meşhurdu. Tehlikeli hareketlerler, tek tekerler, balık gözlü E T S G videoları vardı meşhur.
Onu geçen Efe yapmış abi. Bir baktım böyle Tofaşlarını yatırıyorlar ya koltuğu. <laughs> Onun gibi tır kullanıyor.
He. Ya daha hızlıymış gibi gözüküyor ekranda tamam da çok saçma gözüküyor ya. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah, golf gitti.
Gitsin abi boş ver. O gitmese sen geçemezdin.
İyi dedin onu, iyi dedin. Ama biz illaki geçecek bir yer buluruz be kardeşim. Güzel günler göreceksiniz demişlerdi. Daha kaç kilometre gideceğiz? Anasını satayım, giremedim. Tırı. Senin.
Oy abi otobüs nasıl çallandı gördün mü?
Hiçbir şey göremedim. Onun teki yüzünden dorsesini andavalı.
Ya düşünsene yanlışlıkla buraları videoya koyuyorsun. Unutuyorsun kesmeyi.
Bir şey olmaz. İş kazası. Sonuçta insanlar zaman zaman sinirlenebilir yani. Ve bazı sinir anlarında ya ama ya ne bok işin var burada? Ne yapıyorsun geri zekalı ya? Ya abi ne olmuş olabilirdi hani deve kuşu musun sen? Niye kafanı yere gömüyorsun ya? Lan iki dakika keyifli otobüs sürelim dedik. Bak aa, aa dediğim şey oldu işte. Trafik bir anda yoğunlaştı. Hiçbir sebep yokken. Sabahtan beri bomboş yolda gidiyoruz. Burada ağzına s*** trafiğin. Hadi kalk.
Geç abi.
Ben bir otobüsü yıkayıp geliyorum.
Kalkamadık. Yıka gel abi. <laughs> Gidemedim de.
Gidemedim lan. Şaka yaptım abi. Niye yıkatayım otobüsü? Manyak mısın? Deli, burada otobüs mü yıkanır?
Tuzlu suda abi yani olmaz.
Allah Allah ya, burası nasıl bir denizmiş kardeşim ya?
Denize bak ya.
Ulan az kalsın denize uçuruyordum ha. Tuzlu suda bozacaktım arabayı la. Hop denizden aşağı uçuyor. Janti ne yapıyor ya?
Allah.
<laughs> Yalnız köprüden değil ha, denizden aşağı uçuyor. <laughs> Deniz üstü köprüdür.
<laughs>
Ben şarkıyı değiştirdim bu arada, güncel yaptım.
Abi otobüs bayağı iyi giriyor bu arada virajlara.
Benimki için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
O kadar yol yardım şeyleri falan var da. Sıkıntı yani.
Ama biraz da şoförün faydası var yani burada. Ben birazcık reflekslerimi kaybettim. Eskisi kadar iyi reflekslerim yok.
Yaşlandın.
E tabii abi ben yani övünmek gibi olmasın da.
Sen hala gençsin oğlum. Senin kanın hala hızlı akıyor. Yakışıklı. <laughs> Geldim yanından bir tane tıklatıp.
Oğlum benim otobüs boşta bile kalmış. Ben onun farkında bile değilim mesela, anladın mı?
Abi sen daha vitesleri geçiremiyorsun.
Otobüs aynen öyle, o kadar yaşlandım. Neyse güzel şarkı. Bundan sonra seyredeceğim. Oo!
Şerefsiz ya.
Lan davara bak, senin kaşını gözünü tekmeliyim dalayarak.
Dengesiz.
Dengesiz böyle çıkılır mı? Hop gelme gelme dayı.
Gelsene abi, ben sana yer açmıştım ya.
Anasını sıçayım tabela gibi ya.
<laughs> Harbi orada niye tabii?
Allah Allah, Bergen düz diye tabela koymuşlar ya. Hayır Bergen. Bergen düz ne lan?
Taban geri olmasın abi.
Bu tabelayı sen affetsen. Buradan da Bergen'e geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Ama çok kötü bir şey ya. Bir anda salağın teki geliyor, yüzüne kezzap atıp kaçıyor.
Harbiden ya.
Ve ona rağmen pes etmiyor yani, hala devam ediyor.
Buradan bir alkış.
Ama bak filmini izledim, anlatılanlar birebir doğruysa ölünün arkasından konuşmak gibi, bak yine yol bomboş. Ölünün arkasından konuşmak gibi olacak da yaptığı bir tık enayiliğe kaçıyor.
Boş ver abi, geldik.
Filmindeki hikaye hani adam ona zarar veriyor ama o hala adamı seviyor. Bu aşk değil arkadaşlar artık, hani senin canını yakan birini sürekli kandırmasına aldanmak bir yerden sonra hani Müslüman bir kere sokulduğu delikten bir daha ısırılmaz derler ya. Bu kaç defa ısırılmış aynı delikten işte. Adam bunu dövüyor, evden kaçıyor, geri geliyor sonra. Adam geliyor bir iki hediye alıyor. Güzel söz söylüyor. Bu hemen ona düşüyor. Lan düşmeyin ya. Bir kere yapan bir daha yapar. Bin defa yapar ki yapmış da adam. Gidiyor kezzapçı tutmuş. Kezzapçı ne anasını satayım ya.
Ben film izlemediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Ben izledim şu an, yine aklıma geldi ki sağdandı. <laughs> Ne oldu oğlum, o nasıl bir geçiş? Abi sen buradan devam et, biz gideriz oraya, anladın mı? Ekmekleri oraya da. Neyse filmi izleyenler benim ne demek istediğimi anlamıştır hani. Gerçek hayatta bu şekilde mi net bir bilgim yok. Aha ağzına sıçtığım sineği geldi Canti.
Aha.
Canti bana doğru geliyor.
Abi hadi.
Lan çabuk otobüsü fark edelim. <laughs> Az kaldı yolumuz.
<laughs>
Bu arada bu sinek avlama kısmını bakalım videoyu çıkarabileceğim mi merak ediyorum. Oğlum uçuyordu bu ya. Şimdi uçarsa anasını satayım çok. Evet gerilim dolu anlar yaşanacak. Bir gözüm sinekte bir gözüm yolda. Şaşı oldum şu anda. Ornitorenk peri gibi. Geliyor vallahi bana doğru geliyor. Gelme oğlum dur bak. Video çekiyorum. Orada dur. Geliyor, ağzına tükürdüm. Gelişe bak oğlum çok iyi. Allah'ım affet. Sen yarattın tamam ama yani içim kalkıyor. Allah'ım affet.
Dur abi.
Duramıyorum oğlum otobüs. <laughs> Oğlum gelme gelme ne olur gelme. Şu anda hani izleyenler anlamıyor. Direksiyon kamerasını az sonra oraya çevireceğim arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu yolcular da nerede iniyorsa insin, şu an ben gerilmeye başladım. Ben böcekleri sevmiyorum arkadaşlar. Beni geriyorlar böcekler. Böyle o tür küçük varlıklar. Hamam böcekleri, kara böcekler falan. Onlar beni çok geren varlıklar yani. Örümcekler, tarantula cinsleri. Şu an say say bitiremiyorum ama yani bunlar ay hepsi.
Helal yılan.
Kapıları açtım. İnin arkadaşlar siz otobüsten. Benim bir işim var. Kamera. Bak kanki görüyor musun? Bak. Bak. Geber lan. Oy üstüne boşalt.
Ne diyorsun abi?
Yani şeyi raid ilacı. Nereye gitti lan? Düştü mü aşağı? Kameraya çekiyordum. Arkadaşlar ne oldu? Neyse editlerken izlerim. Belki de aşağı düşmüştür. <laughs> Hadi görüşürüz. Cinayet işledik ama.